Cinni şeytanlar insanlara musallat olup, onlara manevi hastalıklar verirler mi? diyor. Melek üzerinde dururken belki 15-20 saatlik konuşma oldu. Öyle diyeyim ben saatle meseleyi arz edeyim. Cin vardır, mariç ve nardan yaratılmıştır. Meleğin nurdan yaratıldığı, İnsanın salsaldan yaratıldığı gibi o da maris ve nardan yaratılmış. Siz onu güneşin radyasyonlarına benzetebilirsiniz. Elektrik şerarelerine benzetebilirsiniz. Fakat yanlış teviller, yanlış tarif getirmelerdir bunlar. Ama benzetme de çok da hata olmaz. Çünkü maris ve nardan da onlar. Mahiyetleri itibariyle saridirler. Efendimiz'in ifadesiyle aynı sayfadan olan şeytan insanın damarları içindeki kanda gezer. Bu ay Müslim'in rivayet ettiği hadisi artık belki Arapçasını bile ezberlediniz. İnne şeytan yecri min ibn-i adem mecreddem. buyuruyor. Şeytan insanoğlunda kanını gezdiren damarların içinde adeta al yuvarla, ak yuvarla gibi beraber dolaşır onlarla. Onlar gibi dolaşır buyuruyor. Ve kalbe gelir, vesvese verir. Biz bu karşısında, İslam telaffuzuyla cinin gözle göremeyeceğimiz fakat kendi alemleri içinde belli güç ve kuvvete sahip olduklarına inanıyoruz. Bunların temessül edip insanlara musallat olduklarına, insanların gözüne göründüklerine inanıyoruz. Ses çıkarıp insanın kulağına bizim ses duyma buğutlarımızın dışında ses duyurduklarına inanıyoruz. Biz belli buğzlar içinde ses duyarız. Yani belli titreşimler bizim tarafımızdan duyulur. Ve belli buğzlar içinde görürüz. Yani belli boydaki dalga boylarının cereyan ettiği alemde görürüz ancak. Ama materyalist tabipler, belki bunlar içinde inananları da göze görünen şeylere göz halüsinasyonu derler, kulakla duyulan şeylere kulak halüsinasyonu derler, derler. Olmadığı halde öyle görüyor, gelmediği halde öyle duyuyor derler derler. Muhbir-i sadık ise cin vardır der, cin konuşur der, cin görülür der. Buhari Müslim Ahmet Hanbel'in Müsnedi Bey Halkı gibi kitaplarda Ebu Zer'in, Muaz ibni Cebel'in, Ebu başından geçen mükerrer ve müteaddit vakalar biliyoruz ki biz bizzat şeytanı gördüler. Ve şeytan tarafından ayetel kürsi tavsiyesini aldılar. Efendimiz'e getirdiklerinde kezuptur, yalan söyler ama fakat şimdi doğru söylemiş buyuruldu. Mukbir-i sadık öyle diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz de meleği Cibril Emin'i görüyordu, başkaları gö başkaları göremiyordu. Ve nitekim Resul-i Ekrem sallallahu e, aleyhi ve sellem Ayşe-i Sıddikan'ın radiyallahu anh'a yanında otururken, ya Ayşe işte Cibril sana selam söylüyor buyurdular. Ya Resulallah görmediğimiz şeyleri görüyorsun dedi. Ve bazen temessül ettiklerinde seyredesini Hazreti Ayşe de gördü. Ahzab vakasını müteakip bütün adis bir nebeviyede, çok hadis kitaplarında gördüğümüz, Zahiyetül Kelbi radıyallahu anh toz toprağıyla Huzur-u Risalet Benayi'ye gelmiş, Efendimiz'in konuşmasına Ayşe-i çıktığında Zahiyetül Kelbi ile konuştuğuna şahit olmuştu. Ve Zahiyetül Kelbi zannetmişti ki Efendimiz tozunu, toprağını siliyordu Dehye'nin. Eğer az düşünseydi dehye demezdi. Çünkü Efendimiz hiçbir zaman dehyenin tozunu, toprağını silmez. Ve şöyle diyordu Hazreti Dehye. Ya Resulallah silahlarınızı bırakıyor musunuz? Biz melekler topluluğu bırakmadık silahlarımızı. Beni Kureyze'de namaz kılacaksın Allah emrediyor sana. Buyur Üstad'ım. Ve gittikten sonra da ya Ayşe bildin mi o kim? Hayır ya Resulallah Cibril'di o buyurdular. Ayşe'yi Sıddik'e de gördü Hz. Cibril'i. Göründüğünde temessül ettiğindeki temessül alemi daha doğrusu tasavvufsuzun boylu hususuyla İmam-ı Rabbani Hazretleri ile epey bir tarif getirilen misal alemi vardır. Berzat'tan biraz beri, rüyalardan biraz öte bir alem vardır, misal alemi. Misal alemine ait levhaların pek çok ehli müşahede tarafından müşahede edildiğini görüyoruz. Bütün bunlara bir çırpıda halüsünasyon deyip bunları reddetmek materyalizmin ifadesidir, başını secdeye koysa bile. Bütün basiretliler müttakil, sıddikil, şehada, salihin buna haber veriyor. Bu arada cin tayfasının insana zararı. Cinlerin başında şeytan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinde şeytan mutil değildir. O müzeyyindir. Ben de hadi değilim. Belki rehberim, yol gösteriyorum. Bu yönünü Kur'an-ı Kerim anlatırken inneke la tehdi men sen sevdiğine hidayet edemezsin. Yani hidayet yaratamazsın. Hidayete vesile olamazsın. Vesile olursun da hidayeti bir zatatı edemezsin. Şeklinde ele almak lazım. Çünkü başka bir yerde وَاِنَّكَ لَتَحْدِ اِلٰى صُرَاتِ مُسْتَقِيمِ Sen sırat-ı müstakime hidayet edersin. Yani burada yol gösterirsin, ben içindeyse bizzat içinde hidayeti yakamazsın sözü anlatıyor. Öyleyse asıl hidayet Allah tarafından yaratıldığı gibi Dalalet Allah tarafından yaratılır. Şeytan ne yapar? Şeytan müzeyyindir buyuruyor. Ne demek müzeyyin? Kötülükler, üstüsler. insanın içini gıcıklar. Kafasına bir fikir atı verir. Mali hülyalarda koşturu verir. Evvela fıskı hayaline sarı verir. Hayal bir kere fıskıla sarpa sardı mı ondan sonra insan kötülük yapabilir. Onun için haber verir muhbir Der ki hayalinize böyle bir şey musallat olduğu zaman istiade edin. Hemen bırakın o durumu, o pozisyonu, o şekli uzaklaşın onlar. Direnç fakat Allah'a çok iyi inanmış. Epiktetos der ki, gecelerde yorganın altına girdiğinizde hayalinize bu türlü şeyler musallat olur. Uzun boylu taammuka dalmadan hemen uzaklaşın, zira sizi Allah'tan uzaklaştırabilir. Kötü kuruntular, kötü şeyler. Kötülük yapabileceğiniz bir yerde bu türlü kafanıza musallat olan şeyler sizi baş aşağı götürebilir. Erkekçe, mertçe, o durum ve pozisyon, o şekli ve havayı hemen terk etmek suretiyle uzaklaşacağız. Allah'a yaklaşacak ve şeytandan uzaklaşacaksınız. Demek ki bu surette ervahı kabilde kötü ruhlar, şeytan ve cin ayrıca insana musallat oluyor ve bir bakma insana zarar veriyorlar. Bir de bu arada doğrudan doğruya fizyolojik arızalara da sebebiyet verebilirler. Hiçbir mani yoktur benim az yuvarlama binip damarlarım içinde gezdikten sonra, az yuvarlama oturup damarların içinde gezdikten sonra niçin kötülük yapmasın? Hatta meseleyi ne biz mübalağalandıralım ne de onlar hekimlik adına meseleyi reddetsinler. Ben eğer sizin karşınızda ve içinizdeki hakimler karşısında bu mevzuda böyle bir şey getiriyorsam müsamaha ile karşılanmalıdır. Mesela ben desem ki, kim bilir belki kanserde de hücrelerin anarşisine sebebiyet veren bu ervah-ı habisedir. Yok olmaz efendim. İşte o zaman sen peşin hükme saplandın. Belki sebep veriyor, sebebiyet veriyor. Kanser bugüne kadar söylenen sözlerle tarifleri içinde en makulu bir hücre anarşisidir. Hani bizim gençlerde anarşi var ya, bir hücre anarşisidir. Vücudumuzun küçük parçalarında bir anarşi vardır. Yani vücudun normal nizam ve baş kaldırma vardır. Ve asrımızda baş kaldırma edebiyatı da vardır. Kamuyla başlayan. Hücrelerde böyle bir baş kaldırma havası vardır. Hücre anarşisi normal hücre gelişmesi seyrini bozar. Bir yerde bir uğur çıkar. Bir yerde bir şey dikili verir. Ciğerde olur, işte olur, dışta olur, hadisi olur, hadisi olmayanı olur seri yürüyeni olur, batı yürüyeni olur, yavaş yürüyeni olur ve götürür. Mümkündür. Cinler oturuyor, bozuyor. Hücre anarşisi meydana getiriyorlar. Niçin acaba peki hüküm veriyoruz? Bir sarada orada beyinde dikte eden bir kısım kuddelerin normal direktif verme fonksiyonuna cinin tesir etmesi hususunu niçin kabul etmiyoruz? Niye acele hüküm veriyoruz? Bu ve zatında müşahede alemine fizyolojik arıza olarak, morfolojik bir arıza olarak çıkmaktadır. Daha doğrusu ondaki arızalı bir uzun şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Fakat niçin bu arızanın altında hadis bir ruhun müdahalesini neyse Bence katılması daha makuldür. Çünkü görüyoruz, bir hoca efendi Kur'an-ı Kerim'den alıyor, üç beş tane ayet okuyor, bir de çeviriyor, aptan okuyor onları. Sar Allah adam, müzmin, Günde iki defa düşüyor, eşikte düşüyor, beşikte düşüyor. Okuyunca düzelip gidiyor, bir daha da zarar görmüyor. Siz harıl harıl hap vermek suretiyle beynindeki belli teması temin etmeye çalışıyorsunuz. O bir okuyor, üflüyor, geçiyor. Buyurun siz meseleyi sadece maddeye ve maddenin fonksiyonlarına verin. İzah edemezsiniz o zaman. bunu. Ben emsalini biliyorum bunu. Her adı gelmiş, her gün birkaç defa bayılıyor, okumuş ve geçmiş adam. Şifaya olmuş, gitmiş. Manevi izah edemezsiniz. Aynı şekilde saralı huzuru risalet ve nahiye geliyor. Elini efendimiz göğsüne koyuyor. Bir kay ediyor, gidiyor ve bir daha da ne sarar, ne bayılma, ne dağılma görmüyor. Buyurun izah edin meseleyi. Vaka. Pozitif yoruzlar mücadele olmuş bir şey gördükten sonra siz istediğiniz kadar hakkını izah edin. Görünmeyen bu şeyler insana bu türlü de musallat olurlar. Böyle bir tababet istiyoruz. Biz bunu kursunlar hekimlerimiz inşallah maddeye, manaya beraber müsterek müteveccih bir tababe tesis etsinler. Ta izah edemedikleri mesele kalmasın Allah'ın nusul keremiyle. Bir de bunun gibi bu kabir sürular insanın aklını bozma, sinir sistemine tesir etme, bazen cinnetlere götürme, vaka cüzofinin bütün çeşitlerini de yine maddeye verirler. Çok defada da mesele yırtı görürler. Mümkündür şizofrinide de yine damarların içine cinler dolsun. Ve bozsunlar, onun muvazenesini bozsunlar. Sinir sistemini harap etsinler. Bazen çıldırsın, bazen de muvazeneli tutsunlar. Mümkündür. Reddetmemek lazım. Ben ille de iddia ediyor değilim yani. Bütün şizofrenik rahatsızlıklar, cinlerin insanın içine girmesi şeklinde bir iddia da yok. Fakat mülaza dairesini açık bırakmak lazım. Zira bu türlülere dair ciddi bir ağız okunduğu zaman şifaya boluyor. Ben size nakletmiştim. Belki o kardeşimiz de buradadır. Hekime gitmiş, kanserli. Bir haftaya kadar ölürsünüz. Rahmetli bedelimi de götürmüştüm. Ben üç ay yaşar dedi profesör veya doktor hocam dedi. Üç ay yaşar dedi. Rahmetli daha seri öldü. Yirmi günde öldü. Bu kadıncağızı da demişler bir hafta kadar yaşar. Hiç kurcalamayalım, açmayalım. Kanser içini kıskıvrak şey almış. Hakimiyeti altına almış. Ben öyle dua muada bilmem. Hele cürmümü mülahaza ve müşahede ile dua etmek de istemem çok defa. Ama bazen öyle kimseler gelirler ki de, hocam bana bir dua et. Allah'ım sana şifa versin diye ellerini kaldırır dua eder. O kadar. Ağzı dualı bir insan olmadığım gibi halimi de bilirim pek dua et. Hüsnü zanlı varmış o adam. Arkadaşımız araya koymuş bir dua yaptım. Ben ne dua yaptığımı şimdi hatırlamıyorum. Şunu okusun mu dedi. Yoksa bilmem yanında mı taşısın dedi. Bir şey dedim. Aradan zaman geçti arkadaşımıza ben öldüm öldüm mü diye hani, sordum dedi ne oldu o kadın? Altı ay geçmişti yaşıyor dedi. Aradan bir iki sene sonraydı galiba unuttum ben sordum ne oldu kadın dedi hacca gitti geldi Şimdi sormadım bu yakında duruyor mu durmuyor mu diye. İzah edemediğiniz meselelerde katılıp göstermeyeceksiniz. Sizin maddenizi alt üst edecek şeyler var. Maddeye ve maverayı maddeye, maverayı tabiata, Hakim olan Allah'ın kuvvet ve kudreti vardır. Sizin gördüğünüz ve tecrübelerinizde mevzu yaptığınız alemi şehadet, o alemi gayb üzerinde en temeli bir perdedir. Dikkatle baktığınız zaman gerçek hakiki melekut alemini görecek, onu bilme neşvesine ereceksiniz.